Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve yine kuzenlerimle birlikte e, Brawl Stars oynayacağız. Yine aynı şekilde oynamaya çalışacağız. Bakalım nasıl olacak. Nasılsınız?
İyiyiz.
İyiyiz.
Arkadaşlar duyduğunuz
Nasılsınız arkadaşlar, size yorumları.
Arkadaşlar ve e, her zaman sorduğum gibi en sevdiğiniz karakteri lütfen e, yoruma yazın. E,
Arkadaşlar ya birazcık hasta olduğu için sesi biraz
evet, o yüzden biraz burnum akıyor ve e, sesim biraz,
sesi biraz o yüzden şey çıkmış olabilir.
evet arkadaşlar, o yüzden. E,
Hey yapma.
Ali hazır verebilir misin?
Ne?
Hazır verebilir misin?
Bekle. Verdim.
Tamamdır.
Hadi Allah babam.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz.
Ay arkadaşlar, oyunun sesini aç açacağım azıcık biraz arkadaşlar. Ha arkadaşlar, e, tam ismini bilmiyorum ama şey telif yiyebilirim.
Abi
Ses çıkartırsam.
ne yapabilirsin?
Te telif. Telif telif.
Kız o ne?
Kız o nesi var? Telif haklarına giriyor ek müzik kullanınca.
Telif ne? Anlamı.
O işte anlamı. Arkadaşlar öleceğim öleceğim. Öleceğim arkadaşlar.
Hayır gel gel.
Nereye?
Ay sen çok hastasın.
Ha, can bastım can.
Evet.
Ay, bir değişik gel sesine korktum, tövbe tövbe. Benim dün öyleydi biliyor musun?
Arkadaşlar.
Yeni iyileştim ben.
Aa, senin de biraz sesin öyle geliyor.
Ne?
Arkadaşlar biraz burnum akıyor da. Oo, zehirledi beni.
Am
Ne diyor?
Aa dedim arkadaşlar. Aa. Neden şive geldi bana ya?
Buraya çıkınca bana bir şey mi geldi ya?
Hadi ya ben beş ben iki maç sonra geleceğim çünkü bir işim çıktı.
Ne?
Su
Bir işim çıktı, iki maç sonra geleceğim.
Tamam. Arkadaşlar bir dakika mikrofonu kapatacağım.
Come on, step inside. Keep your eyelids open wide.
They say she's too wrapped up in herself.
Arkadaşlar geldim geri.
Hazır ver.
Küçük bir aksilik başladı da. O pembe manzarası iki maç sonra gelecek, dişi çıkmış da.
Hayır, biz kesin yenileceğiz.
Kesin yenileceğiz abim olmadan. Abim varken üçüncü olduysak şimdi bittik biz.
De de de. Adam iyi oynuyordur inşallah.
İnşallah.
Hayal şimdi gelip kutumu çalacak. Aa, ne oluyor ya?
Ölüyorum, ölüyorum.
Yükleri al hayal.
Aa, öldüm.
Yükleri al hayal. Yükleri al hayal.
Adam çok kötü oynuyormuş arkadaşlar.
Kanka biz...
Maalesef.
Kanka dedim. Hayal biz de kötü oynuyoruz.
Evet biz de kötü oynuyoruz da adam e, rezil oynuyormuş.
Adam ekstra kötü oynuyor.
Arkadaşlar beni e, şey yapmak isteyenler, benim şeyim bu.
Hayal senin en sevdiğin arkadaşın kim?
İsteyenler böyle yapabilir. Şu anda söylemeyeceğim. Arkadaşlar
Neden?
hadi hazırdı. Kalemim ne? K K K Rabbim. Arkadaşlar keşke kamerayı açabiliyor olsaydım da. Bakın benim bebeklik fotoğraflarıma derdim. Tamam arkadaşlar bu maç bitsin. Aklıma çok güzel bir şey geldi.
Ne geldi hayal?
Bir saniye belki.
İnşallah adam iyi oynuyordur.
İnşallah. Burası çok fena. Bunları kır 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 kır.
Hayır. Burada bir kargaşa çıkacak bence.
Bence de. Şu e,
Hayal, hayal.
efendim.
Hayal gel, hayal, hayal öldüm. Hayal.
Tamamdır. İki yük daha aldım arkadaşlar. Ölmemişsin.
Tam ölüyordum ki herkesi öldürdüm. Boş vuruyorum, boşa böyle.
Oo, öleceğim öleceğim öleceğim.
Ali gel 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 öleceğim.
Neredesin?
Buradayım, yanındayım.
Nerede o?
Oh. Oydu. Atlayacağım üzerle, üzerlerine. Bam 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 bam. Hadi yallah yallah yallah. Allah ne verdiyse yapıştırıyoruz arkadaşlar. Değil mi Ali? Arkadaşlar Allah ne verdiyse artık yaptık. Ee,
Takımın birinci ol. Hayal evet de devam edelim. Bu oyunculara çok oynuyor hadi. Evet de.
kalbim ne kalbimde yara izi, korkma pişman değilim.
Tıt tıt
<coughs>
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Niye cevap vermiyorsunuz?
Arkadaşlar burada abone olmayanları görüyorum ben. Şuradalar, şuradalar.
Aynen, nereden görüyorsun kanka?
Arkadaşlar abone olanlar burada. Ee, abone olanlar burada arkadaşlar.
Hayalde mi?
Bir saniye. Heh. Arkadaşlar e, abone olanlar burada.
Üç tane kal. İdare et, idare et, idare et.
Burada yani bizim yerimizde. Birinci olduk ya daha demin arkadaşlar. Bizim yerimizde. Ama e, abone olmayanlar en sonki en başta ölenler vardı ya arkadaşlar. Onlar.
Ben ne anlatıyorum?
Bir şey anlatmadım. Öleceğim öleceğim öldüm.
Hayır. Neyse ikinci olduk.
Oh my goodness.
Devam et be, devam et de, devam et de. Hep vazgeçtim. Uzak gittin bizden, tek sen kaybettin cidden. Arkadaşlar sehpaya vuruyoruz. Şey yok. Bir ona bir ulf unuttum. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu anda kuzenim A F K oynuyor. İnşallah her herkes öldürür.
Kim ya? Hayır sen nereden öğreniyor?
Ali Ali gel. Ay.
Hayır, hayır, hayır.
Gelmen lazım. Crow'u ben öldürecektim.
Şurada Edgar'ların kapışması var. Ali seni gitmen lazım oraya.
Kapışması mı Edgar'ların mı?
Hiç tutma.
Ne diyor?
Hmm.
Ne diyorlar sen?
Atlama. Atlama dedim. İyi ki atlama dedim var ya.
<laughs> Hayır kaç.
Öleceğini bile bile.
Hayır kaç. Hayır kaç.
Gerek yok kaçmasam.
Yapacağım. Hiçbir şey yapmayacağım.
Tekrar oyna demedim.
Bir dakika hayır bekle, arkadan biri arıyor.
Tamam. Arkadaşlar yüklemedi. Heh. Arkadaşlar iki dakikalığına kuzenim kapattı. Bismillah. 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 Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Ee, arkadaşlar şimdi neye bakacaktım ben? Bir saniye. Arkadaşlar. Efendim. Bekle bir saniye. Efendim. Yok, video çekiyoruz. Arkadaşlar annem seslendi de iki dakika.
İnsan, insan. Devam ediyor muyuz?
Evet devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi e, ben farklı bir karakter alacağım.
Hayır bir kameraya baksana.
Arkadaşlar ben Ali ile oynayacağım.
Ali ne? Ali ile mi?
Evet.
Ali.
Evet.
Ali.
Evet.
Ali kim?
Abi.
Ali kim? Hayır Ali kim?
Der olandan bahsediyorum.
Ben benden bahsediyorum. Benim adım Ali değil.
Ali, Ali ben karakter çıkardım. Ve Amber çıkardım şaka kutusundan.
Geliyor musun abi?
Ya. Ya ela dıkı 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 dıkı. Hayır kameraya bak. <laughs> Hayır buradan sesi kameradan sesini A S M R yapıyormuş gibi çıkıyor.
Bekle.
Bir o yana bir o yana istem istem.
Şaşkın sana ne dedi?
Hayır. Dur.
Başlıyoruz Ali.
Ama var.
Abi.
Hı.
Dediği gibi ben şey yaptım. Ee, Ali'yi yükselttim.
Tamam.
Abi.
Hı.
Vurayım mı?
Vurma. Kal yerinde, çıkma çalıdan.
Abi abi abi.
Sıkma, atlama kimsenin üstüne. Geldim, atla. Atla koçum. Atla, yapıştır kafalarına.
Öldüm. Abim nerede?
Ali ölürsün.
Ay ben
Ölürsün.
nereye gideceğim?
Tamam. Şu sola geç kal.
Aynen.
Aynen. Yapıştır saldırıyor. Hadi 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 hadi.
Bom bom bom.
Ya adamların buradalar.
Dur dur dur. Ben öldüm.
Ben de.
Hayır, birinci olduk.
İkinci oldu.
Arkadaşlar.
Birinci çıktı bende. He. Birinci oldunuz diye çıktı ama.
Arkadaşlar.
Hayır. Mina çıktı.
Aa! Ali'ne Mira çıktı.
Mina geldi.
Vallahi mı?
Vallahi şimdi yiyeceğim.
Yiyeceğim. Yiyeceğim.
Yiyeceğim şüpheyle.
X'de.
Oo.
Aa!
Oo.
Hayır. Hayır. Böyle yapan bir maymun var ya, ona benziyor. Bak.
Karakter çıktı. Oha.
Saç saç maç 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 maç. Arkadaşlar.
Ali, Olli'yi atacaksın, Olli'yi atacaksın. Çok az kaldı.
Arkadaşlar katsayı dinleyenler yoruma yazsın.
Ole. Ole hangisi?
Ali, Olli'yi mi açalım, bu karakteri mi açalım yoksa Mina'ya kostüm mü alalım?
Ole hangisi?
Yine
Ole ole.
Tamam, Olli'yi açacağız. Bunu mücevherle alabiliyormuşuz. Olli'yi açıyoruz sana bir de.
Ole hangisi? Ole ole.
açtık.
Açtık.
Hayır, hadi hayırlı olsun. Yeni bir gizemli savaşçı açılıyor. Sıradaki gel.
Arkadaşlar iki dakika hemen.
Grubu. Gabriella diye bir işte şey var. Şu şekilde. Hands on Gabriella, Gabriella diye bir şarkıları var. Biliyorsunuzdur. Yani YouTube'da çok kullanılıyor, kullanılan bir ses.
Yine oyna.
Veya Gnarly biliyorsunuz. We could for everything color, you know, like everything gnarly. Onu da bilmiyorsunuz. Touch'ı biliyorsunuzdur. Touch, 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 money like very much, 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 much. We criticize everything color. Arkadaşlar, e, neyse ya, boş verin. Oha! Benim kafamı alsın, ben bile su yazacağım. Adını söyledim. Abi siz konuşun.
Arkadaşlar geldim. Alo.
Alo.
Neden kapattınız?
Ali'nin kendi tabletinden konuşuyordu ya seninle, arkadaşıyla konuşacakmış.
Hı, tamam. Orly mi açtı?
Anne yayıcı nerede, ben odaya geçeyim?
Abi bir dakika şeyden ayrıl diyebilir miyim takımdan?
Hı. Tamam.
Ali gitti ya.
Aha.
O yüzden e, görüntülü arayamıyor musun sen?
Yok.
Arkadaşlar benim arkadaşlarım bunlar. Open Bananas kim? on karakteri var. Geliyor musun abi?
Yok.
Üçleme açmayacağım arkadaşlar. Bakalım aynı oynayabilecek miyiz? Abi.
Hayır.
Efendim.
Videoyu durdursana.
Tamam.
My bay.
Arkadaşlar abim beş dakikaya geliyormuş. Ee, <coughs> ben de Ali ile o sıra kupa kasayım. Telefon düştü arkadaşlar, merak etmeyin. Arkadaşlar sonra da şey e, surat bakımı gelebilir. Haberiniz olsun. Bu son maç arkadaşlar. Sonra bitecek video. Bugün iki video paylaşacağım çünkü geçen e, hafta paylaşamadım. O yüzden e, iki tane paylaşacağım. Yarın paylaşabilir miyim bilmiyorum ama yani paylaşmaya çalışacağım. E, tabii ki de. Ay arkadaşlar Mine çıktı. Arkadaşlar bir saniye ben geliyorum.
You can't offer me, mate.
Arkadaşlar geldim. Ama yani birisi aradı da arkadan anneme götürdüm. Mu? Arkadaşlar burası karışmış. Kaç hayal. Arkadaşlar tek attı. Üçüncü sıradaymışız. Biraz yoruldum arkadaşlar. Barley bir... <coughs> Arkadaşlar bütün karakterlerimi böyle oynamak istiyorum. Şimdi oynayacağım. Şöyle. İki seviye arttıralım. Bunu hiç oynamıyormuşum.
Sonra da şey videosu gelebilir arkadaşlar. Makyaj. Belki de bilmiyorum. Ama yani yapma det falan demeyin lütfen. Bom bom bom. Arkadaşlar şimdi biraz sustuğum için biraz konuşacağım. Bul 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 bul. Üzgün. Yedi. Bam bam bam. Görüşürüz. Bam bam bam. Görüşürüz arkadaşlar. Birinci olduk tekte. Hadi bakalım. Arkadaşlar e, bu arada belki de bir tane takipçi bile çekebilirim. Bilmiyorum. Şimdi Rose'a geldi sıra. Rose'a ayçiçeği Rose'a almışım. Bunu da oynayayım bakalım. Puh. Arkadaşlar bir tane pilim vardı, çok büyük. Şey olmuyor. Oyuncağım olmuyor. Puh. Arkadaşlar birisi beni izliyor bu arada, fark ettiyseniz şurada. Şimdi kır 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 kır. Arkadaşlar kaç. Arkadaşlar öldüm bile. Şimdi bakacağım kim beni izliyormuş. Ama bakamıyorum maalesef arkadaşlar. Bir canı var arkadaşlar. Bir canı var. Evet, arkadaşlar Arkadaşlar birinci olduk bile. Ben hiç kimseyi öldüremedim tabii ki de. Ama yani kim attı arkadaşlar bana istek, onu yakalayabilirsiniz. Yorumlara yazın lütfen. Çevrim içiymiş arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar olsun. Ee, diğerki videomuzda görüşürüz.